Derslerini yaptın mı?
Anne bugün çok ders yaptım. Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Evet.
O zaman sana bir sürprizim var.
Ne?
Derslerini tam olarak yaptığın için sana şimdi ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Bak geldi bile. Sana çok güzel bir sürprizim var Yusuf. Çok şaşıracaksın şimdi. Aç kapıyı, bak bak bak. <laughs> Ne geldi Yusuf sana? Ya bu ne böyle? Tweety geldi Yusuf. Çok mutlu oldun mu? Bakar mısın? <laughs> Şekerlerini döke döke geldi anneciğim. Yusuf bugün derslerini hepsini yaptığı için ona sürpriz Tweety'yi çağırdım. Tweety bize geldi dedik. Ders yapan çocukların evine giderim dedi. Ve elinde de bir sepet dolusu şeker mi getirmiş?
Evet.
İnanmıyorum. Tweety çok tatlısın sen. Ah, dans ediyorlar. Müzik yok, dans ediyorlar. Neyin dansı bu çocuğum? <laughs> Çok tatlısınız. Acaba sepetinde neler var? Yusuf sana sepetini uzatıyor anneciğim. Veriyor sana, neler var acaba içinde? Bakalım mı?
Bir sürü.
İnanmıyorum.
Çikolata şeker.
Gel bakalım, gel bakalım bir tane. Kaç tane seçebilir Tweety? Kaç tane? Ah, hepsini Yusuf. Hepsini sana getirmiş anneciğim. <gasps> İnanamıyorum. Tweety hep oynuyor. Çok mutlu bir Tweety. Aa, elinde senin ne var anneciğim? Metre sakızı mı seçtin? <gasps> Çok iyi bir seçim. Tweety bu seçimi çok beğendi. Aa, Tweety de onu mu yiyecek yani? Aa Yusuf, Tweety de şey yiyecek, çikolata merhem. Yiyor. Aa Yusuf. <laughs> Tweety de yiyor. Kendi getirdi abur cuburları, kendi yiyor. Bakar mısınız? <laughs> Yesin tabii ki. Bakar mısın neler var burada? Yusuf sana şeker makinesi bile getirmiş Tweety.
Oo, basket atarım.
Çok şanslısın. Basket atmak için mi o? Çok şanslısın anneciğim. Baksana şuraya, maymunlu bir tane sürpriz yumurta bile getirmiş. Ya hep oynuyor bu Tweety, çok neşeli. Hadi sen de onunla dans et bence Yusuf. Çok eğlenirsiniz birlikte. Dans zamanı. Yusuf sürprizini beğendin mi anneciğim?
Evet.
Tweety ve şekeri. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.